Merhaba arkadaşlar. Yeni başlayanlar için zincir çekme çalışması yapacağız bugün. Hiç zincir çekmeyi bilmeyenler için zincir nasıl çekilir? İpimizi alıyoruz. Parmağımıza doluyoruz sol elimize ve tığımızı ipin altından geçiriyoruz. Tekrar karşı tarafa tutup içinden geçirerek içinden alıyorum ve buraya sabitliyorum. Sonra tığımda ilmeğim var. İpimin altından tığımı geçiriyorum ve çekiyorum, çıkarıyorum. Tekrar ipimin altından geçiriyorum ve çıkarıyorum. İlmeğim tığımda, tığımı ipin altından geçiriyorum ve çıkarıyorum. Hepsi bu şekilde. Sökelim ve bir daha göstereyim. İpimi parmağıma doladım. İpimin altından tığımı geçirdim ve karşı tarafla tuttum. İçinden alarak bir tane daha ipimden geçiriyorum ve sabitliyorum. Sonra ipimin altından alarak ilmeğimin içinden geçiriyorum. Hepsi bu kadar. Hoşça kalın.